Of, aldım arkadaşlar. Oo. Of, kalamadan duman geliyor. Makineden duman geldi. Çok yoruldum. Oh. Allah'ım balığa bak. Oh! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! Yes be! Yes! Yes be! Woo! Yes be! Allah'ım bugüne şükürler olsun. Oh. Yes! Allah'ım bugüne şükürler olsun. Yes be! Yes be! Of! on beş kilo ve üstü. Oh. Elim ayağım tit. Elim ayağım titriyor. Abi balığa bak. Of. Kalkmıyor. İşte bu be. Oh. Arkadaşlar on kilo üstü. on beş kilo yakın. Mükemmel boy. İşte bu. Şöyle bir şey yakaladım da. Allah! Böyle bir şey yakaladım. Tahmini on beş kilo civarı. Çok uzun zamandır bu balığa uğraşıyorum. Oh! Çok uzun zamandır bu balığa uğraşıyorum. Evet. Belki bilemediniz iki sene, üç sene. Her balığı aldım, şu kuzuyu almak nasip olmamıştı. Sonunda nasip oldu. Çok iyi boy.